Çocuklar,
Ne?
siz ne yiyorsunuz?
Böyle ben buyum.
Örümcek mi yiyorsunuz?
Evet.
Bunu yiyen örümceğe dönüşüyormuş, biliyor musunuz? Niye yiyorsunuz bunu?
Anneciğim aç bunu.
Ama sen bunu yersen örümcek adam olursun.
Ben korkuyorum.
Ama bu örümcek. Örümcek iksiri bu. Bunu bak, üstünde ne yazıyor? Bunu yiyen çocuklar örümceğe dönüşür diyor.
Anneciğim bunu aç. Aç.
Aa, İksiri tamamlamak için bunu içine dökmemiz gerekiyormuş.
Anneciğim aç.
Dökelim. Evet, iksirimizi karıştıralım. Karıştır oğlum. Örümcek iksiri yapıyoruz.
Evet.
Efe abisi de örümcek iksiri yapıyor. İkisi de örümcek olursa ben ne yapacağım şimdi ya? Ne olacak şimdi? Ya gece gece örümcek mi olacaksınız siz? Of, başımız dertte. Ay, örümcek olacaklar şimdi. Bunların ikisi örümcek olursa ben ne yapacağım evde? Hih, örümceğe dönüşüyorlar sanki, sesleri değişti.
Arkadaşlar korkmuyor.
Örümcek mi oldunuz yoksa?
Yok, ben de
Bitince mi oluyorsunuz? Ay. Ay, oluyor sanki.
Ben dönüştüm.
Ay. Bakayım içinde ne var? Hii, ay, toplar var. Örümcek topları var. Efe Poyraz nerede? Örümcek mi oldu yoksa?
Örümcek oldu, o uçtu gitti.
Ay, örümcek oldu herhalde. Bulalım onu. Nerede o ya?
Anne ben örümcek oldum.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Dans ediyorsun böyle. Örümcek mi oldun sen?
Şaka aç.
Şarkı mı açayım? Ama sen zaten oynuyorsun.
Evet. Şaka şaka.
Ya oğlum sen niye o kadar yedin ya? Örümcek oldun. Dedim sana o ilacı içme diye. Uf ya. Ben şimdi ne yapacağım?